Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Evet, hayır demek yasak oynuyoruz. Arkadaşlar lütfen abone olun. Ailemize katılın. Katılın lütfen. Her neyse geç. Evet arkadaşlar geçtik.
Gösterdim ben de.
Sor bakalım soruları Feyza'cığım.
Tamam. İlk sorumuz.
Buğleme gelsin lütfen. Çünkü
Sorularımızın ilkini Buğlem'e soracağız. Buğlem seni o yüzden şuraya alalım.
ay çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar Yusuf kamerayı gel tut. Ben soracağım ya. Yusuf gel kamerayı tut.
Tamam.
Beni de çek.
Seni çeken mi?
Beni çek.
Biraz görünebilirsin.
Hı, buyurun. İlk soru. Ya da ben sorularımı bir kağıda yazıp geleyim.
Tamam.
İzniniz var. Ben sorularımı kağıda yazacağım.
O zamana kadar biz arkadaşlarla konuşabilir miyiz?
Aklımdaki soruları. Evet. Aklımdaki soruları kağıda yazıp geliyorum.
Arkadaşlar <laughs> Buğlem orada oturuyor.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın.
Size bir oyuncak göstereceğim.
Çok ihtiyacımız var cidden.
Zeynep, Buğlem kamerayı tut oyuncağını.
Çok ihtiyacımız var.
Dur, bakın arkadaşlar.
O kadar uğraşıyoruz ama abone olun lütfen.
Yusuf hadi lan.
Tamam.
Hadi alın.
Arkadaşlar. Sen de siz
Zeynep çok iyi çıkıyor ama. Yalnız sensin değil mi? Sen de. Arkadaşlar evet hayır yasak.
Evet, hayır deme. Yasak.
O zaman kadar videoyu durduruyorum değil mi?
Durdurma.
Niye?
Arkadaşlarla sohbet edeceğiz, yapacağız.
Evet. Evet.
Arkadaşlar gökkuşağı gibi oluyorum arkadaşlar.
arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben yaklaşan Buğlem.
Benim
Değişiyor.
Yusuf şuradan yaklaştırabiliyorsun bu arada, bak şöyle.
Bunlar abone.
Yok, ben böyleyim. Bak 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 bak. Görüyorsun.
Dur ben. <laughs> Lan elime takılıyor.
Bak görüyorsunuz, görüyorsunuz, görüyorsunuz.
Hadi de Yusuf.
Dur bekle.
Yusuf.
Zeynep.
Bu ya. Bu demeye bu ya. Demek ki söylüyordu.
Ay.
Şu anda videomuz çok
Ya ben gideyim bir Feyza'ya bakayım dermişim.
seni dövermişim.
Şimşek.
Yo. Hey. Yalnızsın.
Şimşek düven.
Bakın arkadaşlar. Yo. <laughs>
Zeynep'i göstermeyecektik ama her videoda görün.
Her videoda Zeynep'i görmek zorundayız. Çünkü o şeytan. Adımını 10 kez atar, bir kez düşünür, 10 kez atar.
Aynen.
Bir kez düşünür, bir kez cevap verir. Tamam, düşünür.
Arkadaşlar.
Oo, bakın bakın bakın. İzleyin.
İstedik.
İzleyin zaten.
Bu arkadaşlarımıza da gösterelim.
Yapamadık.
Görüyorsunuz.
Gördünüz mü?
Dur bir daha yap. Arkadaşlar çok.
Yaparım. Arkadaşlar dönüyor elimde.
Bu çok yapıyor.
Bizden uzak olsun keder.
Arkadaşlar bu videomuz 15 dakikaya yakın sürebilir.
Çünkü Feyza yarım saatte gelir.
<laughs> Bir dakikadan başladı.
Abi kaç sorusu var?
Şu anda kaç dakika oldu? Bir 10 tane vardır.
Bulem. Bulem.
Ama ben bilmiyorum. Ne? He. Ama ben pek bilmiyorum. Belki 100 tane vardır. Belki 20 tane.
Bir tane yapsa da ölür ha.
Belki 30 tane. Niye?
Sana biraz abartma, güzel dikkat ver.
Bulem. Ben bir şunu sen tut. Kapatma.
Hatta yüze dakika
Nereye?
geliyor ver.
Ben sana soracağım.
Gel.
Her kaç oyun var? Hı?
Söylemez onu. Mecbur siz sayacaksınız.
Herkes aynı soruları sordu.
Hı hı.
Ama farklı farklı saniyelerde. Yoksa ama bence onlar odadan çıksın çünkü benim dediklerimi tekrar edebilirler.
Soruyorum. Sizi dışarı alabilir miyiz?
Kamera tutma.
Kamerayı biz hallederiz. Siz çıkın.
Arkadaşlar.
Burası çok hayal.
Tamam.
Ver.
Dışarıda oynayacağım.
Yusuf kafana peçete attım hala haberin yok. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ama arkadaşlar abone olun. O kadar uğraşıyoruz. O kadar yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi sorularımızı soracağım.
Feyza birkaç kez boyanmış gibi görünüyor.
Evet, çünkü Zeynep bana resim yapmıştı. Ben onu da yaptım. İlk sorum bu. İsmin ne?
İsmi Buğlem.
İsmini ailenden biri mi koydu?
Yok.
Kıyafeti yeni mi aldın? Kıyafetini yeni mi aldın?
Yok. Çok eski.
Bir şey diyeceğim. Yok, var demek de yasak. Baştan soracağım sana. Çünkü yok var evet hayırın yerini tutuyor. Yok var da yok arkadaşlar, tamam mı?
Ne?
Evet, yok var da yok. İşimiz çok, işi zor, çok zor. İsmin ne?
Buğlem.
İsmini aileden biri mi koydu?
Ha. Aa, daha diyordum.
Dedim bile. Sen dışarı al.
Hayır ya. Demedim vallahi billahi diyordum az daha.
Herkesin iki şansı olsun arkadaşlar. Yazın küçükler. Herkesin iki şansı, bir şansın gidiyor. Kıyafeti yeni mi aldın?
Çok eskiden olmuştum.
Hı. Oyun oynamayı sever misin?
Hiç sevmem. Ama kuzenlerimi üzmemek için oynuyorum.
Aa. En sevdiğin oyunu bugün oynadın mı?
Oynamadım. Ama çok eğlenceli oyunlar da oynadım.
Hayvanları sever misin?
Severim.
En sevdiğin yemek pırasa mı?
Düşünmek var mı acaba?
5, 4, 3.
Hayır Feyza, lütfen. Feyza ama sen beni endişelendiriyorsun.
Yapacak. Tam o zaman içimden söyleyeyim.
Kaç saniye? Pilavı daha çok severim.
Genelde mutlu bir insan mısın?
Üzgünüm genel.
Arkadaşlarına ismini biliyor musun?
Pek bilmiyorum.
Ev işine yardım ediyor musun?
Etmiyorum.
Buğlem bir yanlışla geçti. Bakalım birinci kim olacak? Seni dışarı alalım.
Ama sıraladıklarımı söyleme.
Gel Yusuf.
Ben içeriye gelebilir miyim? Hayır. Lütfen. Ben yaptım. Burada bekleyeceğim.
Bir şeyler dersin, hayır.
Vallahi billahi demedim. Yemin ederim.
Hayır. Burada.
Tamam. Şurada videoyu kamerayı tutacağım.
Al Zeynep ya kopya çekerse.
Sen ya çekerse.
Ben o.
Başlıyoruz.
Evet. Birinci soru. İsmin ne?
Yusuf.
İsmini aileden biri mi koydun?
Aileden birini koydum.
5, 4, 3.
Yok.
Yok var demek de yasak.
Evet, yok var demek yasak. Bir de evet hayır demek yasak.
Bir şans. Evet.
İsmini
Yandım. Bir şansın gitti. Bir şansın kaldı. Kıyafetini yeni mi aldın? 4, 3, 2, 1.
Ona hangi cevabı vermiştim söyleyeyim mi? Ona kesinlikle eski ay çok eskiden almıştım dedim.
Seni şimdiden eliyoruz.
Benim kafam ben bunu yapamıyorum ki.
Yapacak bir şey yok. Zeynep'i çağır.
Ama ya öyle deme.
Tam Zeynep'i çağır.
Yusuf video çekiyoruz şu an.
Tamam.
Zeynep gidip çay bay bay. Kalabilirsin ama kopya veremezsin. Kesin ben kazanacağım. Çok heyecanlıyım.
Ben derdim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Şurada dur. Saniye.
Ben eğer bilemezlerse
Kapanmıyor.
cevapları veremezlerse ben cevapları vereceğim.
İsmin ne?
Çünkü ben hepsini geçtim.
İsmini aileden biri mi koydun?
Ver bu sefer ben.
Var yok demek de yasak, tamam mı? İsmini aileden biri mi koydun?
4.
Evet.
Aa! <laughs> Evet hayır demek yok.
Bir şansın kaldı. Oyun oynamayı sever misin?
Hepsini bildin sen.
Oyun oynamayı sever misin?
Çok basit. 3 5 4 3 2 1 0.
Çok severim.
Aferin.
Hayır, sıfırda yaptım.
0 dedim ne yaptım? En sevdiğin oyunu bugün oynadın mı?
Hayır.
Aa, hayır dedi.
Asla.
Hayır dedi. Dedi ki.
Bak böyle dedim. Asla.
Hayır, yalan söyleme Zeynep.
Hayır.
Zeynep yalan söyleme.
Buğlem asla dedi. Bak ben duydum.
Hayır asla demiş.
Hayır.
Kazanmasını sağlıyorsan kazanamayacak. Peki. Zeynep sen kendini biliyorsun zaten.
Hayvanları sever misin?
Severim.
En sevdiğin yemek pırasa mı? Genelde mutlu bir insan mısın?
Teyze.
Çocuklar. Feyza o camı da aç. Annem burayı kapatınca orası çok sıcak oluyor.
Arkadaşlarının ismini biliyor musun?
Hepsini.
Ev işine yardım ediyor musun?
Hayır.
Aa, kopya veriyor.
Kopya veriyor. Ben 2 saattir video sonunda söyleyecektim.
Tamam, kopya vermiş olabilirim. Ama kopya vermedim. Zeynep bildi. Siz öyle sanın.
Sonra da burada
Şimdi.
Zeynep'in bir canı gitti çünkü hayır dedi.
bütün canları gitti, hepsine kopya.
Evet, Zeynep'in bir canı gitti. Buğlem'in de bir canı gitti değil mi? Yusuf'un?
Hayır, Zeynep'in iki canı gitti. Yalan söyleme bana.
Tamam, Yusuf'un da iki canı gitti.
Hepsine kopya ver.
Ay, Zeynep'in de iki canı gitti. Yusuf yere otur. Videoyu durdurur musun? Arkadaşlar kazanan Buğlem. Sonra Zeynep. Sonra da Yusuf. Yusuf başta iki yanlış yaptı. Zeynep ise başta bir yanlış yaptı. Buğlem ise hiç yanlışsız yola devam etti. Hayır, Buğlem de bir yanlış verdi değil mi?
O zaman biz ikimiz yapmamız lazım.
Evet. Yok. Buğlem de bir yanlış verdi. Siz ikiniz eşitsiniz. Kazanan Buğlem'le Zeynep. Buğlem beni çeker misin?
Geç.
Arkadaşlar. Aslında Zeynep'in birçok yanlışı var. Bunu ben de biliyorum. Ama Zeynep küçük diye ona birazcık kıyak geçtim. Kusura bakmayın. Bunu da bilin. Görüşürüz.